Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale kutu açılımı yapacağız yeniden. Hesabımı çaldılar. Hatta alamadım yani, geri alamıyorum. Ben de yeniden kastım buraya kadar. Şu an Pekka'nın oyun evindeyim. Normalde Pekka'yı da geçmiştim. Büyü Vadisi'ne geçmiştim. Hatta şu ödülü almak üzereydim. Sonra oyunu bir iki ay bıraktım. Hesabı da çaldılar zaten. Yeniden kastım diyeyim. Şimdi kutu açılımı yapacağız. Burada ödülleri de almadım. Şuradaki ödülleri de almadım. Çok yok burada. Bekletiyor hala. Ben zaten küçük video çekerim çıkarsa bir şey. Şurada sandıklarım var. Önce buradan başlayacağım. Yani barbarları alacağım. Küçük kutumu açayım. Şunu alacağım. Barbar kulübü aldım. Altın aldım. Buradan bunu alacağım. Çünkü karakterleri hemen açmak istiyorum. Şimdi bunu almadan önce bunu açacağım. Çok bir şey çıkmadı. Hiçbir şey çıkmadı zaten. Burada şimdiden 4 karakter geldi. İlk kez açtım sandığı. Mezar taşı açtık. Çok da bir şey çıkmadı. Tamam. Şimdi ödüller bitti burada. Altın sandık aldım. Bundan sürüsü açıldı. 6 kart geldi yine. Tamam. Şimdi buradan devam edeceğim. Yeni bir karakter açıldı. Göremedim onu. Bunu alırım. Şimdi açılmayan ne var ona bakayım. Az kalmış lan. Ben efsanevi istiyorum bak. Şimdiden söyleyeyim. Lav tazısı çıkarsa çok güzel olur. İstediklerim Pekka, lav tazısı, madenci, bir de felaket kulesi. Diğerleri olmasa da olur. Ha, cadı gelirse bir de iyi olur. Hiçbir şey çıkmadı ya. Şaka gibi. Şuradan Alayım önce. Felaketi açtım. Tamam, çok güzel. Bir tane daha açsaydım iyi olabilirdi. Kule görünümü açalım. Bunu takalım. Dükkanda bir şey yok zaten. Bir şey de alamam zaten. 250 gerekiyor onun için. Son kutumuz. Şimdi kaç tane karakterimiz var ona bakalım yine. 8. Burada bunlar çıktı yeni olarak. Şimdi bunu açalım. Hadi efsane, hadi hadi lütfen hadi. Çarpma. Barbar. Goblin. Mini. Koçbaşı. İskelet. Bu sana ya. 8 tane çıkardı. Şimdi şunları hemen açalım. Hı. Başka da yok. Ha, bir tane daha mı var? Barbarları unuttum. Şimdi yükseltmemizi yapalım. Şimdi bunu geç. Kullanacaklarımı şey yapacağım. Yükselteceğim. Şimdi başka ne var? Başka buradan kullanabileceğim yok. Şimdi desteği yeniden yapacağım. Ya keşke daha fazla çıksaydı ya. Şurada kutu sadece bu var. Büyük kutu var. Başka da yok zaten. Tamam, bir oyun atalım. Ama önce şeyi tazeleyeyim. Hatta ben şuradan yenildiğim bir tane aktivite günlerinde yenildiğim. Hı. Mesela bu kötü. Bunlar karakter olarak yok. Ben hep kendimi yani yenilgi olarak yaptım. Bu şey maçları. Şu havanı ele geçirde yaptım. Çünkü burada şey var ya, bunlar bir günde bir günde açılmaya başladı. Ve ben daha kaçtayım ben? 22'de. 22'ye kadar 12 gün geçmesi lazım. O da çok zaten. Kazanmamaya başladım ama şimdi kazanacağım. Yeniden bir deste yapayım. Geliyorum ben.